İzleme ekranında kaç adet kamerayı aynı ekranda izlemek istiyorsanız ona uygun default bir ekran stili seçmeniz ya da bu ekran stillerini kendiniz oluşturmanız gerekmekte. Bunun için yönetim istemcisi yazılımını açıp sunucumuza bağlanıyoruz. Daha sonra ekran stili sekmesine gelip ekle tuşuna basıyoruz. Default'unda burada görmüş olduğunuz gibi çeşitli ekran stilleri var. Farklı bir ekran stili oluşturmak için ise bir matrix boyutu belirtmeniz gerekiyor. Örneğin 5x5'lik bir ekran stili oluşturdum. Mouse'un sol tuşuna basılı tutarak ilgili bölmeleri seçip mouse'un sol tuşunu bıraktığınız anda ilgili parçayı silecektir. Bu şekilde kendinize has ekran stilleri oluşturabilirsiniz. Bu oluşturduğunuz ekran stilleri anlık olarak izleyici bilgisayarlarına düşecektir ve kullanıma hazır olacaktır. Ekran stilini oluşturduktan sonra tamam tuşuna basıp ekran stili ekleme özelliğini tamamlamış oluyoruz. Burada gördüğünüz gibi ekran stilim geldi yönetim ekranına. Şimdi izleme ekranından kontrolünü sağlayalım. İzleme ekranımı açtım. Görüntü ekranları kısmında gördüğünüz gibi çeşitli ekran stilleri var. Benim oluşturduğum ekran stilleri birazdan buraya düşecek. Oluşturduğum ekran stilimin şekli bu altta belirdi. Ben ekran stilini seçtikten sonra ilgili kameralarımı görüntünün üstüne sürükleyip bırakıyorum. Ve ardından sağ altta bulunan yeşil çek işaretini tıklayıp bu ekran stiline bir isim veriyorum.
Tüm seçenekleri seçtikten sonra tamam tuşuna basıp ekran stilimi oluşturmayı tamamlıyorum. Burada gördüğünüz gibi oluşturduğunuz bütün ekran stilleri görüntü ekranları kısmında görüntülenmektedir. Kendi oluşturduğum ekran stilini seçip bunu kaydettiğimde görüntü ekranlarının altına düşer. Diğerlerine baktığımızda da durum farklıdır. Şöyle farklıdır. Dörtlüde oluşturduğum ekran stilleri dörtlüyü seçtiğimde karşımıza gelir. Beşli ekranını ya da altılı ekranını seçtiğimde, ki burada oluşturmamışız. Bir tane oluşturalım hemen. Tamam tuşuna basıyorum tekrar. Evet, gördüğünüz gibi dörtlü ekrana tıkladığımda dörtlü görüntüler karşıma gelir. Şuna bir tane kamera ekleyeyim. Evet. Altılı görüntüye tıkladığımda altılı ekranım ve kendi oluşturduğum ekran stilime tıkladığımda da kendi ekran stilimdeki kameralar görüntülenecektir.